Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Dairenin alanının ikinci testini çözeceğiz arkadaşlar. Birinci testte bize basitçe dairenin alanının pi r kare olduğunu, çevresinin 2 pi r olduğunu ve merkez açısı belli olan dilimlerin alanlarını, çevrelerini hesaplayacağımızı öğreten sorular vardı çoğunlukla. İkinci testimize geldik. Bir tık daha yukarı çıkarmış sorularımızı. Evet, bize diyor ki boyalı bölgenin alanını bul demiyor. Arkadaşlar doğru anlayalım. Çevresini bul diyor. Ben bunun çevresini bulacaksam eğer yay, yay, yay bu şekilde yaylar etrafında dolanarak bunu hesaplamam gerekiyordur. Öncelikli olarak şöyle merkezlerden güzelce birleşelim arkadaşlar. Bana bunun çevresini soruyor. Bunu bir kez daha. Evet. Şimdi arkadaşlar şurası çeyrek dairedir gördüğünüz üzere. Burası yarım dairedir. Yani ben burada bunları size tek tek göstereyim. Bakınız çeyrek daire yayı artı yarım daire yayı. Çeyrek daire yayı, çeyrek daire yayı ve son kez çeyrek daire yayı. Yarıçapımız 3 birim. Hocam nereden biliyorsunuz? Arkadaşım sayıyorum 1, 2, 3 yani. Burada sen de bunu yapabilirsin. Evet, şaşılacak bir şey değil. 2 burası, 2 burası, 2 burası. Bunun yarıçapı da 1 birim arkadaşlar. Peki ben buradan nereye geçeceğim? Buradan geçeceğim yer yayların uzunluklarını hesaplamak. Bu yayın uzunluğunu hesaplıyorum size. Çeyrek dairenin arkadaşlar önce dairenin çevresi az önce de söylediğimiz üzere 2 pi r'dir. R yarıçapımız 2 olduğu için yerine yazarsak 4 pi gelecektir. Tam daire olsaydı 2 pi r lazım olacaktı bana. Yani cevap 4 pi olacaktı. Bunun tamamı 4 pi'dir. Çeyrek arıyorum. 90'lık kısmını arıyorum. Bölü 4 dediğimde burası 1 pi'dir. Aynısından var. Burası da 1 pi'dir. Yarıçapı 1 olan bu dairenin çevresi 2 pi r kuralından r 1 iken 2 pi eder. Yarım daire olduğu için 2'ye böl 1 pi gelecektir. Yani burası da 1 pi etti. Bunları birazdan toplayacağız. Kırmızı çok iyi görünmediği için mavileyelim bunları. Mavi, mavi, masmavi yapalım. Evet şurası. Yarıçapı 3 olan dairemizin şuradaki çeyrek yayı. Önce bunun kendi çevresi 2 pi r kuralından r üçgen 6 pi yapar. 4'te 1 daireyi aradığım için 6 pi'lik çevreyi 4'e bölüp 6 pi'yi 4'e bölemezsin. Evet, sadeleştirebilirsin sadece. 3 pi bölü 2 diyebilirsin. Bu da aynısı. Bu da 3 pi bölü 2. Hadi gel toplayalım seninle. 2 tane yarım bir tane tam eder. 3 pi bölü 2'lerin toplamı bir tane 3 pi getirecektir sana zaten. İlaveten pi buradan, pi buradan, pi buradan 3 pi daha gelecektir. 3, 3, 6 pi sorunun cevabı gelmiştir. Neden yaklaşmadım ben böyle bunu geniş geniş şöyle çözmedim? Kusura bakma. Evet. Yapabilirdim bunu. Buna imkanım vardı. Evet. Elden ne gelir? Geçtik. 2 numaralı sorumuza geldik. Ona yapalım bari büyütme. Gözlerini yormayalım senin, değil mi?
Burada sevgili arkadaşım türlü türlü yollar var. Şu açıyı bulmalısın. Bak şimdi sana BC yayını soruyor ya. Senin kendine söylemen gereken cümle şu. Bana BC yayını sordu. BC'nin gördüğü merkez açısını bilmem lazım diyeceksin. Bu açıya ihtiyacın var. İki tane yol göstereyim. Alfa dedin, yaya geçtin 2 alfa dedin, merkeze geldin aynısıyla yine 2 alfa dedin. Bumerang kuralından bunu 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 topladın, buraya eşitledin, geldi. Tamam, sıkıntı yok. Bunu at çöpe. Şöyle yapmanı öneririm ben sana. Ben daha şık buluyorum, bilmiyorum, sen karar ver. 15-15 ikizkenar üçgen oluşur yarıçaplardan. Yine yarıçaplardan ikizkenar bu sefer 45-45 oluşur. Burasının toplamı dikkat ettiysen 60 derece gelmiştir. 60'ı gören yay iki katıyla 120 derecedir. Merkezi gördüğü için aynısıyla tekrardan burası da 120 derece gelmelidir. Şöyle. Ben 120 derecelik yayın uzunluğunu arıyorum. Hocam 120 çıktı hani şıklarda arkadaşım dereceyi sormuyor sana. Uzunluk soruyor, uzunluk. Uzunluk 2 pi r ile hesaplanır. Çevre formülü budur. Tabi tamamını sorarsa 2 pi r olur değil mi? Tamamını sormuyor. 120'lik kısmını soruyor sana. 120'lik kısmı için şöyle diyeceksin. Ben 360'taki 120'yi arıyorum bu şekilde. R yarıçapımız neredeymiş? Aha da buradaymış. Hocam nereden bildik? Bilemedik, evet. Burasıymış 6 kök 2 değil mi? 45, 45, 90 üçgeni 1, 1, kök 2. Özellik buydu değil mi arkadaşım? O halde 6, 6, 6 kök 2. 90 yok. Biz getireceğiz canım, o kadar da değil değil mi? Bak 45, 45 var yani üçgenin iç açılarından tabii ki 90 kalıyor buraya. Yani yarıçap 6 geldi yani. Şurayı sil, R yerine 6 yaz. 120, 360 saçlı 1 bölü 3 geldi. Sadeleşti. 1 bölü 3 geldi. 2 pi 6 çarpı 1 bölü 3 diyeceksin. Evet. 6 kere 2 12 bölü 3 4 pi. Sorumuzun cevabı 4 pi gelmiştir. Neredeymiş? Buradaymış. 3 numaralı soru. Diyor ki ben sana verdim diyor. Ne verdi bize? Yarıçap toplamını verdi. Bak yarıçap toplamı. Küçük r artı büyük R yarıçapların toplamıdır. 11 olarak verdim diyor. Ne veriyor başka sana? Boyalı bölgenin alanını veriyor. Ne veriyor? 55 pi veriyor. Boyalı bölge büyük daire ile küçük dairenin arasındaki boşluktur. Yani büyük dairenin alanı büyük pi r kare, küçük dairenin alanı küçük pi r kare. Bunun farkını sana veriyor. Kaç olarak veriyordu yahu? Neredeydi? Ha, 55 pi. Sol tarafı pi parantezine alabilirsin. Pi dışarıdayken r kare eksi r kare eşittir 55 pi'dir bu. Şimdi her iki tarafın pi'lerine yallah demişizdir. Büyük r kare eksi küçük r kare eşittir 55 gelmiştir. Sevgili öğrenci, büyük r kare eksi küçük r kareyi gördün, tanıdın mı? Umarım tanımışsındır. Yani iki kare farkı sadece matematikte kullanılmıyor. Geometride de işe yarayan bir şeydir. Yani senin anlayacağın r kare eksi r kare demek büyük R eksi küçük r, Büyük R artı küçük R demektir. Bu hatırlamışsındır değil mi? Yine de söyleyeyim. A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B'nin aynısıdır zaten. Yani ben şu anda onu sana yazdım hatırla diye. Umarım hatırlamışsındır. Evet, R artı R'm kaç yapıyor? 11 yapıyor. Aha da koydum yerine. R kare eksi R kare kaç bulunmuş? 55 bulunmuş. A da onu da yazdım yerine. Tamam, ne oldu? Ha, burası demek ki 5. Çünkü 5 kere 11 55 yapabilir. Buranın 5 olduğunu ben söylemiş oldum. Ha, son durumda R artı R kaçtır? 11'dir. R artı R eşittir 11'dir. R eksi R 5'tir. R eksi R 5'tir. Taraf tarafa toplarsam küçük R'ler gider. 2 tane büyük R 16 gelir. Büyük R 8 gelmiştir. Büyük R 8 gelmiş. Ne yapalım diyorsun. Heh, yerine yazalım o zaman. 8 geldiyse. 8'e kaç eklersem 11'e gideriz. Yani küçük R'de 3 gelmelidir o zaman. Küçük R 3 geldiyse küçük dairenin çevresi 2 pi r daire formülünden R yerine 3 yazarsan 3 kere 2 6 pi gelecektir. Üçüncü soruya bay bay diyoruz. 4 numaralı soru gelsin. Evet. Nerenin alanını istiyor? Kirişlerin arkasında kalan kısımları boyamış. Oraları istiyor değil mi? Ben sana hemen B'den C'ye bir kavuşturup bir şey hatırlatayım. Bu kaç derece? 90 derece. Ha, hocam görüyoruz. Neden? Ne yapacağız biz bunu? Hemen söyleyeyim, bu 90 derece bu şekilde 180'den gelmiştir. Yani 180 olsun ki burası 90 olsun. Dolayısıyla 180 ayırdığına göre alt tarafı 180'de yukarıda vardır. Dairenin tam ortasından çekilmiştir. Bu bir çaptır. Zaten çapı gören açı 90 derece diye boşuna bas bas bağırmıyor öğretmenler değil mi? Burası çap. Üzerinde bir merkez tabii ki de vardır. Gel Pisagor yapmayalım, işi kolaylaştıralım. 4 ile 8 birbirinin kaç katı? 2 katı. Biz böyle 2 kat olduğunda Pisagor yaparken şöyle demiyor muyuz? Küçük sayıyı yaz, yanına kök 5 koy. Yani 4'ü 8 ile 4 birbirinin 2 katı ya. Hani küçük olan da 4 ya, 4'ü koy. Yanına kök 5'i de koy. Bu şekilde kısa Pisagor yapabilirsin her zaman. 2 katıysa ama değil mi? 4 kök 5. O halde yarıçapımız yarısından 2 kök 5. Burası da 2 kök 5 aynı şekilde. Boyalı bölgenin alanı için haydi seninle küçük bir strateji yapalım. Ne yapacağız? Önce yarım dairenin alanını bulabiliriz mesela. Ben alt tarafla hiç ilgilenmesem, şu yarım dairenin alanını yazsam, içinden istenmeyen beyazı çıkartsam bu iş biter. Doğru mu? Yarım dairenin alanı tamam. Yarıçap ne? 2 kök 5. Dairenin alan kuralı pi r kare. R yerine 2 kök 5 yazarsak 2 kök 5 kare. Şu şekilde pi r kareyi ifade ettim. 2 kök 5'in karesi 20 yapacağı için dairenin alanı 20 pi. Ama tam daire bulduk. Bak dikkat et, daha bir şey yapmadım. Bu tam daire alanıdır. Pi r kare bu. O zaman bunu 2'ye böl, çıkan 20 pi. Yarım daireyi söyle bana. Yarım daire 10 pi'dir. Eksi. İstenmeyen beyaz bölgeyi hesaptan düşelim seninle. Kim o? Dik üçgen mi? Tamam, dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. 8 çarpı 4 bölü 2 ile bu üçgeni hesaptan düşmeliyiz. 10 pi eksi 32 bölü 4 kere 32 bölü 2 16.
10 pi eksi 16. Hocam pi'ye 3 verelim mi? Evet arkadaşlar, bazen pi'ye 3 verelim diyor. Evet ama bu soruda demediğine göre vermeye gerek yoktur tabii ki de. Dedik, soruyu geçtik. 5 numaralı sorumuz. Bu ne güzel bir sorudur böyle. Bu soruyla karşılaşan öğrenci ne güzel öğrencidir. Aman yarabbi, soruya bir bak. Şurası alfa olsa, burası beta olsa. Üçgenin iç açıları 180'e gitmek istese. Arkadaşlar gidelim. Alfa artı beta artı 90 eşittir 180. Bunu karşıya göndermiş olsak 1 alfa 1 beta 90 çıkar. Yani şimdi alfa beta'nın 90 olduğunu görebiliyoruz zaten değil mi arkadaşlar? Şöyle bir baksak gözümüzle de anlıyoruz bunu zaten. Ne işimize yarayacak? Şimdi bu arada bunlar eş daire değil mi arkadaşım? Görmüşsündür lütfen. Okuyalım yani sorumuzu. Eş daire olduğu için R buralar, R buralar, R oralar. Bunların hepsi R. Şimdi alfa artı beta'nın 90 olduğunu buldum. R'leri de yerine yazdım. Bu şekilde gösterdim. Başka bir şey henüz yapmadım arkadaşlar. Şimdi dananın kuyruğunu yavaş yavaş koparıyoruz. Dananın neresini koparıyormuşuz? Kuyruğunu koparıyoruz. Sevgili arkadaşım, burada Pisagor tabii ki de yapmayacağız. Pisagor yapmak intihar sebebidir burada. Baksana ne kadar çorba gibi bir iş çıkar. Burası ne gelmiş bir bakalım seninle. Bu şekilde 2R artı 1 gelmiş. Burası ne gelmiş? 2R artı 2 gelmiş. Ve son olarak 2R artı 3. Ben özel üçgenlerde söyledim. Tekrardan söylüyorum. 2R artı 1, 2R artı 2, 2R artı 3. Kaçar kaçar artıyor birer birer. Hiç düşünme. Birer birer artan 3, 4, 5 dışında kenarları tam sayı olan özel üçgen yok. Bunu soru yazarları da, ÖSYM yazarları da biliyor zaten. Şimdi sana bunu bilerek soruyorlar. Birer birer artıyor. Bak gördün mü? Anla öğrenci demek istiyorlar. Hocam ikişer ikişer artsaydı. Bunun iki katı olurdu. 6, 8, 10 olurdu. Üçer üçer artsaydı da 9, 12, 15 bunun 3 katıyla gelirdi. Şimdi 5, 12, 13'ü sormak istiyorlar mesela değil mi sıklıkla? Niye soruyorlar? Bu bundan 7 fazla, bu bundan 1 fazla. Bunu bildiğimizi biliyorlar. O yüzden bu özel üçgenleri bilerek soruyorlar. Neden çok daha kompleks bir üçgen yok? Yani bunlar hep sorulan üçgenler. O yüzden. Şimdi 3, 4, 5 nasıl yerleşecek onu da konuşalım seninle. Şöyle yerleşecek. En küçük kenar burasıysa 3 burası, 4 burası. En büyük olan 5 burası olmalıdır. 2R artı 1 eşittir 3 diyen öğrenciye bir karşıya eksi olarak gittiğinde R 1 olarak gelecektir. Bu şekilde. Hocam R'yi bulduk. Tamam. Evet, R'yi buldun arkadaşım bak. R'yi bulsam bu iş bitmiştir. Plan hazır çünkü. Büyük dik üçgenin alanını bulacaksın. Şimdi bu dik üçgenin alanını bulduktan sonra içinden istenmeyen beyaz 1, beyaz 2, beyaz 3'ü çıkaracaksın. Soru gelecek. Tamam. 3, 4, 5 üçgeni çıktığını söylemiştim. 4 burada, 3 burada. Dik kenarların çarpımı 3 çarpı 4 bölü 2'den bu üçgenin alanı 6 gelmiştir. Demek ki 6'dan bir şey çıkaracağız seninle. 6'dan bir şey çıkaracağız. Şıklarda öyle bir şey yok. Neden yok? Çünkü pi eşittir 3 alınız demiş. İşin sonunda pi'yi 3 seçeceğiz arkadaşlar.
Hadi bu dairelerin alanlarını bulalım. Bak şimdi seninle çok güzel bir anlaşma yapalım. Bu dairenin yarıçapı da R, bunların yarıçapları da R. Ayrı ayrı hesaplamaya çalışmayalım. Gel bunları birleştirelim seninle. Köşeye, kenara bir yere gidelim, bunları birleştirelim. Dairenin bir tanesini tuttum. Bunun alfa kadar, beta kadar pardon açısı var. Koydum. Hemen aynı yarıçaplı bir daire daha gördüm. Bunun merkezinde alfa kadar açı var. Onu da ekledim. Ve yukarıda bir tane de 90 derecemiz var. Onu da yanına eklemiş olalım arkadaşlar. Peki. Of, daire olacaktı. Böyle daire olmaz. Evet şöyle. Hocam dümdüzmüş gibi niye yapıyorsunuz diyorsan eğer hemen söyleyeyim. Alfa beta'yı kaç bulmuştuk? 90 bulmuştuk. 90 90 daha 180 düz. Yani aslında 3 parçanın toplamı yarım bir daire yapıyor. O halde yarım daire kadar hesaptan düşmemiz lazım. Üçgenin alanı olan 6'dan yarım daire çıkaracağız. Dairenin alanı pi r kare ise yarım daire çıkaran kişi 2'ye bölmelidir. R yarıçapım 1 olarak bilindiğine göre bak R yarıçap 1 olarak biliniyor, bulunmuştu. Yerine koysan ne olur ki değil mi? Etkisiz eleman. Evet, hesaplayalım artık. Pi'yi 3 alınız diyen sorunun pi'sini 3 alıyoruz. 6 eksi 3 bölü 2, 6 kere 2 12, 3 çıkarırsam 9 bölü 2 olarak sorumuzun cevabını buluruz. Ben çok detay detay anlatmaya çalıştım. Aslında çok uzun bir soru değil bu. Gayet kısa bir soru. Sen uzun lafın kısası böyle bir soru gördüğünde beta, alfa, 90 bunlar yarım daire oluşturuyor. Büyük üçgenin Pisagor'undan R'yi de buldum. Bu iş bitti diyeceksin. Bu kadar. Birbirinden çıkarıp geçeceksin soruyu. Biraz daha büyütüyorum hemen. Arkadaşlar alanı kaç? 96. ED 6 ise burası 16 olmalıdır. Neden? Çünkü 6 çarpı 16 dikdörtgenin alanıdır tabii ki de. Bir merkez tayin etsek, merkezden kirişe dik atsak, atılan dik kirişi iki eşit parçaya ayırır. 8 8 diyeceksiniz. Doğru mu arkadaşlar? Tamam, 8 8 dedik. Geldik buraya da 8 koyduk, buraya da 8 koyduk. Diyor ki AB çaplı yarım dairenin alanı nedir? Ha, yarım dairenin alanı. Arkadaşlar dikdörtgenin alanı zaten belliydi. 8'ler de bulundu. Dairenin alanı için sadece yarıçapa ihtiyaç var. Al sana yarıçap. Oldu mu? 6, 8, 10 oldu. Yarıçapımız gelmiştir. Artık alanını buluruz. 6'nın pardon kaç? 10. Yarıçap 10 olduğuna göre 10'un karesinden 100 pi'dir dairenin alanı. Şıklarda 50 pi işaretlemeliyiz. Çünkü yarım dairenin alanı nedir demişti bize. Yarısını sormuştu. Ne diyorum? Arka sayfa diyorum. Arkadaşlar AB'nin toplamını 12 verdiği için 6 6 parçalayabilirsiniz. Buralara da 3'er 3'er yazabilirsiniz. Planımız şu. Büyük dairenin alanından beyazları çıkaracağız. Beyazları istemiyor çünkü. Büyük dairenin yarıçapı 6 ise 6'nın karesinden 36 pi gelmiştir. Eksi. Burada bir tane yarım daire var. Gel bunun alanını hesaplayalım. Pi r kare yarım daire olduğu için bölü 2. R dediğim yarıçapımdır 3'tür. 3'ün karesinden burası 9'dur. Yani 9 pi bölü 2 arkadaşlar burası dikkat ettiyseniz. Ama bu beyazdan 3 tane var. O zaman 9 pi bölü 2'yi bulduğum beyazı 3 ile çarpıyorum. 3 kere 9 27 pi bölü 2'yi çıkaracakmışız. Beyazları çıkarıyorum. Maviyi bulmak istiyorum.
Bunu soruyor bana. Haydi yapalım arkadaşlar. 36 çarpı 2 72. 72 eksi 27 pi bölü 2 diye düzenledim. Bununla bunu çarpıp bundan bunu çıkarıyorduk değil mi? Bu düzenlemeyi hızlı yaparken payda eşitlemeden. 27'yi 72'den çıkaracağız. Ne kalır arkadaşlar? 12'den 7 çıktı 5 kaldı. 6'dan 2 çıktı 4 kaldı. 45 pi bölü 2 diye cevabımızı bulmuşuzdur. 7'miz bu kadar dedik. 8'imize geldik. Ön sayfayı 14 dakika sürdürmüşüz. Uzatmışız hemen kısa kısa biraz daha şey yapayım yani. Hızlandırayım olayı. Teğet noktasına geldim. 90 oldum. Merkezden teğet noktasına gelinirse 90 olur biliyorsun. Dikten dikte olmuş mudur? Öklit gelmiştir. Öklit olmuştur. 3 kere 12 36. Demek ki burası 6. Öklit ne diyordu? 6'nın karesi olan 36 indiği parçaların çarpımına eşittir diyordu. 12 ile 3'ün çarpımı 36'ya eşit gerçekten de. Şimdi planımızı yapalım. Üçgenin alanını bulalım seninle. Üçgenin tabanı toplamda 15'tir. Üçgenin yüksekliği 6'dır. 6 çarpı 15 bölü 2 dediğim bu üçgenin alanı bulmuşumdur. 90 bölü 2'den 45 gelmiştir. 45 üçgenin alanı ama. Şimdi ne istiyor? Gri bölgeyi. O zaman çeyrek daireyi düşmen lazım. Sana beyaz bölgeyi sormuyor. Bunu istemiyor senden. Çık bunu hesaptan düş. Gel dairenin yarıçapı 6 ise alanını hesaplayalım. Dairenin alanı pi r kareden 36 pi'dir. Hocam bu tam dairedir. Evet bu tam dairedir arkadaşım. 36 pi'yi 4'e böl, çeyrek daire olduğu için, merkezde 90 olduğu için alanını bul. 36 pi bölü 4, 9 pi kadar alanı yani beyaz bölgeyi istemediği için hesaptan düş, 45 eksi 9 pi sorunun cevabı olmuştur. Yanlış yaptım galiba. 6'nın karesi 36. 36'yı 4'e böl Kudret. 9 pi yapar. Böldüm evet. Doğru. 8 ya niye aşağı bilmiyorum. 8'in cevabı Bursa'ymış. Doğru bulmuşuz arkadaşım. Kudret'te yanlış olmaz. Olursa da yanlışlıkla olmuştur. Evet. 9 numaralı soru. Boyalı bölgenin alanı arıyoruz. Stratejimiz belli. Çeyrek dairenin alanını bulurum. İçinden üçgeni çıkarırım. Soruyu bitiririm. 6 demiş zaten buraya. Bu da 6'dır tabii ki de. Evet. Dairenin alanı. Neydi arkadaşım dairenin alanı? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Olur mu öyle şey? Dairenin alanı öyle miydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 dediğin şey üçgenin alanıdır arkadaşım. Dalmayalım lütfen. İzleyelim burayı. 4 kere 6 24 bölü 2'den üçgenin alanı 12'dir. Hocam 12 çıkaracak mıyız? Evet 12 istemiyoruz, çıkaracaksın. 12 çıkarmış, 12 çıkartmış, 12 çıkartmış. Arkadaşım bak biz boş insanlar değiliz. Bak orijinal ailesinin ışıkları bile güzel yani lütfen. Her taraf 12 çıkartmış. Bir tane 12 çıkaran olsaydı hemen oraya gidecektik ama gidemiyoruz. Hadi dairenin alanı bulalım. 6 dairenin yarıçapıdır evet. Dairenin alanı pi r kare evet. Ama çeyrek daire merkezinde 90 derece var. O yüzden bölü 4 demen lazım. 36 bölü 4 9 pi gelmiştir. Demek ki 9 pi dediğim çeyrek daireden 12'yi çıkarırsam 9 pi eksi 12 olarak bu sorunun cevabını bulmuş olacağız. Evet yukarıya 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 gelmişizdir. Evet şuraya 10. soruya teşrif ettik. Çeyrek daire çizilmiştir. S demiş buraya. A, B, C, D bölü S nedir diye sormuş. Sevgili arkadaşlar hiçbir sayı yok elimizde. Şöyle yarıçap R, R diyelim. Karenin kenarını 2R diye bulduk. Buraya da yazalım tabii ki de.
Dairenin alanı pi r karedir. Ama burası yarım dairedir. Bölü 2 atalım. Değil mi? Beyaz daire yarım dairedir. 2R yarıçaplı dairenin alanı pi r kare formülünde. R gördüğün yere tabii ki de 2R yazmalısın. Aman dikkat. Bunun karesini almayı unutma. Pi r kareydi çünkü. Pi yarıçapın karesi. Bu şekilde düşün. Evet, burası hem 2'nin karesi hem r'nin karesi alınmalıdır. 4 r kare. Pi de var. 4 pi r karedir. Şu 4 çirkin oldu. Biraz daha şöyle belirgin. 4 pi r kare arkadaşlar tam dairenin alanıdır. Ama benim elimdeki tam daire değil. Bu benim elimdeki çeyrek daire. Yani benim bu çeyreği söylemem için bulduğum pi r kare formülündeki alanı 4'e bölmem lazım. Ne geldi? Pi r kare geldi. Ha, hocam burası pi r kare çıktı. Evet doğru. Bunun içinden bunu çıkaralım. Kalan pembe bizim olsun. Pi r kareden pi r karenin yarısını çık. Çok da çabalamaya gerek yok. Bu tamdır, bu da yarımdır. Tamdan yarımı çıkarıyorsun. Bak pi r kare, pi r kare bölü 2. Tamdan yarım çıktı, yine yarım kalır. Burası da pi r kare bölü 2 olmuştur. Artık bitirdik sorumuzu. Alan ABCD diyor. Gel buraya 2R çarpı 2R 4R kare. 4R kare karenin alanıdır. Bölü diyor arkadaşlar. Bölü dedik S diyor. S kimdir? Aha da budur. Pi r kare bölü 2. Pi r kare bölü 2 pat küt. Evet. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi takla yap. 4 kere 2 kaç? 8 bölü pi sorunun cevabı olmuştur. 11 numaralı soruya gelmişiz arkadaşlar. Tabii ki de buraya çekmeyeceksin. Boş yapmak yok. Bak buralar hep boş. Bu adam C köşesini niye verdi diyeceksin. Benim demek ki merkezden oraya gitmem lazım diyeceksin. Evet, şaşılacak bir şey değil. Buraya gelmeliyiz. Yarıçapın toplam değeri 4 kök 3'tür. Ben de yarıçap çizdim. Bu da 4 kök 3 olmuştur. Sana çok güzel bir şey buldum. Sana harika bir şey göstereceğim. Bak gördün mü? Kim bu? Tanıdın mı? Bu bir 30 60 90. 90'ın karşısında 4 kök 3 varsa 30'un karşısında yarısı 2 kök 3 olur. Demek ki burası 30 dereceymiş. 30 90 60 derece. 90 dereceyiz. Geriye kaldı 30 derece. Bunu bulduk. Gri bölgenin alanı nedir? Hocam burası yamuğun alanına benziyor. Yamuğun alanını bulur gibi bulur muyum? Bul, sıkıntı yok ama cevap şıklarında öyle bir şey olmaz. Yemez arkadaşım, ne yamuğu? Yamuğa benziyor mu? Yamuğun yay şeklinde gittiğini nerede gördün? Tabii ki de olmaz. Bu dik üçgenin alanı. Ya hocam nereden çıkarıyorsunuz böyle soruları arkadaşlar? Öğrencilerimiz soruyor ya ara sıra, oradan biliyoruz tabii ki de. 30'u 2 kök 3 görürse 60'ı da kök 3 katı görür, 6 görür. Hani yaş ilerledikçe her türlü öğrenciyle karşılaşıyorsunuz. Şimdi öğrencinin algısı farklı çalışıyor. Yamuğa benzediği için sorabiliyor. Çok mantıklı bir soru onca yani onun tarafından baktığınız zaman. Evet, burada üçgenin alanını artık bulabilirim. Evet, üçgenimin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2, 2 kök 3 çarpı 6 bölü 2. 2 kök 3 çarpı 6 bölü 2 patküt. Evet, burası 6 kök 3 çıkmıştır. Şıklarda 6 kök 3 içerenler cevap olmalıdır. Görüyorsun arkadaşım, biz en kötü iki şık arasında bırakıyoruz seni. Öyle bedavadan 6 kök 3'ü bulup işaretlemek yok lütfen yani.
Şurasının alanını bulalım şimdi de. Kaç derece merkezi? 30 derece. Tam dairenin alanını bulsaydık pi r kare diyecektik. R dediğin şey yarıçap yani 4 kök 3. Bunun karesi kaç? 16 çarpı 3 48. Tam daire olsaydı böyle diyecektik. Ama tam daire istemiyoruz. 30 derece istiyoruz senden. O zaman sen de şöyle düşün. 360'daki 30'u arıyoruz biz, değil mi? 30, 360 içinde 12 tane var. 48 içinde 12, 4 tane var. Yani 4 pi gelmiştir. Evet, artık soruyu tokatlayabiliriz. 4 pi burası çıkmıştır. Çok çirkin yazıyoruz. Evet, 4 pi burası çıkmıştır. Gel boyayalım. 4 pi artı 6 kök 3 diyecekmişsin. Cevap Edirne'de var. 12 numaralı soru gelsin. Son soru mu? Evet, son sorudayız. Diyor ki yarıçapı bir birim olarak söyledim ben sana. Ha, 9 tane de eş daire verdim. Tamam. Sarı renkli bölgeyi bul diyor bana. Sevgili arkadaşım gel şöyle. Bir tanesini çerçeve edelim seninle. Bir tane sarı bölgenin etrafını kuşatalım. Oldu mu? Oldu. Şuraya küçük bir dokunuş atalım böyle. Merkez buralar. Tamamdır. Yarıçap 1 ise 1 1. Yarıçap 1 ise 1 1. Evet, karenin alanı 2 çarpı 2 4. Değil mi? Hocam karenin alanını ne yapacaksınız? Karenin alanından 2 çeyrek, 3 çeyrek, 4 tane çeyreği düşeceğim. Sarı bölgeyi bulacağım. Sarının S'si, bir tane sarıyı buluyorum sana. Evet, 4 eksi, yani karenin alanını buldum ya hani. Hadi içinden daireleri çıkalım dedim. Kaç tane çeyrek saydım sana? 4 tane çeyrek daire saydım, böyle değil mi? 4 çeyrek ne eder? Bir tam daire eder. Dairenin alanı ne? Pi r kare. R kaç? 1. 1'in karesinden 1 pi. Bir tane dairede şuradan 1 pi çıkacakmışız demek ki. Niye heyecan yapıyorsam ya? Böyle yani. Tamam, 4 eksi pi ne oldu? Buldun. E bu da sarı. Ha tamam. E bu da sarı, bu da sarı. Ha 4 tane sarı. Bir tane sarıyı buldum ben sana. O zaman 4 ile çarpmam lazım. 4 eksi pi dediğimi 4 ile çarparım. İçine dağıtırım. Dağıtmıyorum, vazgeçtim. Niye işimi bırakıyorum? Çünkü böyle vermiş. 4 eksi 4 pi, 4 eksi pi çarpı 4. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar size. Hoşçakalın.